Arkadaşlar bugün Muhammed anlatsın size.
Ve merhaba, ben de buradayım. Arkadaşlar şimdi taş kağıt makas yapacağız. 3 tane taş kağıt makas yapacağız. 3 kere kazanan yapmayacak. Böyle kaybeden limon. 3 tur. Gel memo.
Elimizde o yüzden limon var.
Aynen arkadaşlar.
Daha herhalde Muhammed ilk defa limonun tadına baktı.
Hadi. Hayır arkadaşlar.
O limonu sevmiyor ama ben çok seviyorum. Ben hatta alışkınım. Şimdi bu oyunu şimdi kaybeden limonu mu yalayacak?
Arkadaşlar hadi otur. Hadi otur arkadaşlar.
Öyle mi?
Hayır, şöyle ağzına sıkacak.
Ha.
Hadi arkadaşlar aramızı bekletmeyelim. 3'te biter artık.
Kendine gözün.
Tamam.
Gözlük. Bak hile olur bak.
1-0.
Yani.
Hayır 3. 2-1.
Evet <laughs> hadi. Dur, bir kameraya da gözün. Hadi gel. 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 Hadi gel.
1-0. 1-1. 2-1.
<laughs> Ben yendim güne.
1-0.
Bu sefer ben yenileyim.
2-0.
Bu sefer ben yenileyim. Ne olur. Ha tamam. Evet.
Gözlük lan gözlük.
Çekirdek kaçtı lan. Neyse.
Abi gelmiyor ki sana. Tamam tamam yeter hadi.
Hadi gel.
1-0. 2-0. 2
2-1. 2-1.
3-1. Gel. Arkadaşlar emiyor lan emiyor. Yavaş ayı. <laughs> Yavaş. Bitti lan tamam yeter. Lan limon <laughs> lan limon bitecek abi ya. Video bitiyor abi ya.
Tamam gel.
1-0.
Ben bilerek yeniliyorum. Kafadan atıyorum. Kaç oldu? 1-2 mi? 2-1.
1-1.
Tamam. <laughs>
Lan ben daha 2-1 lan dur.
Hayır oğlum sen yendin.
Hayır lan 2-1.
Evet. Yedin oğlum şimdi diyorum.
Yavaş. Mandana.
Tuna Tavus şu an olsaydı 70 tane yerde. Oğlum çok geldi lan bu sefer.
Abi yeter bak, video bitiyor ya.
Ne vuruyorsun lan?
<laughs> Bir de şaplatacağım. Hadi abi bitti ya.
Bu sefer inşallah sen yenilirsin. Oh hadi lan.
Ay.
Oh yendim. Gözük gözük. <laughs> Limon döküldü.
Çüş üstüme döküldü lan. Bir dakika. Vallahi kusacağım. Mal daha oyun bitti mi?
<laughs> Oğlum. Küfür etme lan.
1-0. <laughs> Hadi lan.
Ye lan ye. Ye, ye limonu. Bismillah.
Allahu Ekber. Aa. Leş gibi eşek. <laughs> Abi hadi lan limonu bitir. <laughs> Abi limonu bitirme ya.
Ben Tuna Tavus olacağım.
Nasıl olacağız?
Bana bak.
Hayır. Hayvana dönüş. <laughs> Arkadaşlar Mehmet Han'dan neredeyse kızdı. Mehmet Han bunu videoya yayınlayacağız mı lan?
Evet. Bana bak. Beni göster.
Hayvanlaşmaya dönüyor. Çüş. Hadi be.
Eğer like atarsanız, abone olursanız prim atlayışı yapacağım. Hem de şu köpeğe.
Atlama.
Göstermedin ama.
Pardon arkadaşlar, ben gol var. <laughs>
Bana bak. Beni göster. Şurayı göster, şurayı. Like atın, abone olun. Evet arkadaşlar. Anneannemin telefonu.
Yo. Arkadaşlar şu an
Bir göstersene beni. Bir göster. Bakın. Bu telefon anneannemin.
Gerçekten mi?
Anneannemin de YouTube kanalı. Eğer 20 like gelirse onun da YouTube kanalı Ve
Açacağım. Hani basit ışıklar.
Ve şey.
Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika. Şuradan.